Herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Bugün sizin için hedef panoları ya da diğer adıyla vizyon panoları hakkında konuşacağım. Ee, ne demiş Pablo Picasso? Hayal edebildiğin her şey gerçektir. O zaman neden hayal etmeye hedeflerimizden başlamıyoruz diye soralım biz de. Vizyon panoları az önce de e, söylediğimden tahmin edebileceğiniz gibi hayallerinizin postitler, resimler, e, kalemler yardımıyla çizdiğiniz, e, yapıştırdığınız bir e, panoya ya da hmm, bu iğnelerle yapıştırdığınız küçük tahta e, panolar var. Onlara da yapıştırabilirsiniz. İlla kağıt kalem sadece kullanmak zorunda da değilsiniz. Belki bu sizin için çok daha kolay olabilir. Bilmiyorum elinizde var mı ve ne için kullanıyor, kullanıyorsunuz. Adını hatırlayamadım şu an. Siz neden bahsettiğimi anladınız tahmin ediyorum. Peki, ee, şimdi bu panoları neden öneriyoruz? Yapılan bir çalışmada terapötik hedeflerinin danışanların e, bu panolar e, ile göstermesinin ve sürekli onlara bakmasının zihni buna hazırladığını ve e, terapötik bir etki, yani iyileştirici bir etkisi olduğu gözlenmiş. Sanırım e, Michigan Üniversitesi'nde yapılmıştı bu çalışma. Hemen kontrol edeyim. Bir saniye. Pardon. Marshall Üniversitesi'ymiş, Michigan dedim. Marshall Üniversitesi'nde e, Amerika Birleşik Devletleri Virginia'da bulunuyor bu üniversite. Burada e, terapi hedeflerini e, bir tabloya yerleştiren resimler yardımıyla ya da e, böyle küçük skeçler hazırlayabilirsiniz, kendiniz yazabilirsiniz, boyayabilirsiniz, küçük resimler e, ya da süsleyebilirsiniz bunu. Bu şekilde e, oraya gitmek için zihnimizin yeni stratejiler ürettiğini ve bu yeni stratejiler vasıtasıyla da e, hedeflerimize biraz daha ulaştığımızı gösteriyor bu çalışma. Yani bu durumun çekim yasasıyla herhangi bir ilgisi yok. Eğer ki hedeflerinizi bir vizyon panosunu oluşturup e, burada sürekli olarak buraya bakarsanız e, bir gün, iki gün ve hiç çabalamazsanız buraya ulaşabileceğinize dair herhangi bir şey söylemiyoruz. Yani enerjiden bahsetmiyorum. Burada bahsedilen şey zihnimizin panoya bakıp ona yönelik stratejiler üretip e, harekete geçmemiz.
Buna yardımcı oluyor. Elbette ki bakmanın da hiçbir zararı yok. Ee, sizi oraya doğru hazırlayabilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz o hedefe baktıkça. Ve e, çalışma hırsını getiriyorsa ne mutlu bize. Vizyon panolarını aslında e, şu şekilde de aktarabiliriz. Hani bu polis dizilerinde katili bulmak için ya da dedektifler e, suçluyu ya da hırsızı bulmak için bir tablo hazırlar ya. Onun gibi bir şey düşünün. E, işte kırmızı çizgilerle olay örgüsü, o onunla bağlantılı, o onunla bağlantılı diye gidiyor bu panolarda. E, pek çok insan bunu yapmakta zorlanıyor. Çünkü bunu yapmak o kadar da kolay değil. Fakat e, bununla ilişkili bu kadar karmaşık olmak zorunda olmaması gerektiğini aklınızda tutabilirsiniz. Bu tablolar çok karışık olmak zorunda değil. E, kendiniz sadece hedeflerinizi yapıştırıp bir ok yardımıyla e, o tarafa doğru gideceğinizi e, gösterebilirsiniz ve başka resimleri oraya yapıştırarak da devam edebilirsiniz. Yani bir cinayet çözmüyoruz ve bu yüzden de bu kadar karmaşık bir tabloya ihtiyacımız yok hedef tablosu hazırlarken. Bu tablolar kişiselgelişim alanında herhangi bir hedefiniz yoksa hem uzun vadede hem de kısa vadede e, sizin ne istediğinizi bulmanıza ve kendinize bir hedef koymanıza yardımcı olurlar. Ve sizi tabii ki bu hedefi görselleştirerek buna maruz bırakırlar eğer odada bir yere asarsanız. Aynı zamanda e, bu illaki profesyonel ve mesleki anlamda bir ilerleme olmak zorunda değil. E, diyetiniz için ya da kendi sağlığınız için bir şey de belirleyebilirsiniz. Böylece kendinizi e, ileriye dönük olarak sağlığınız için bir şey yapmaya teşvik edersiniz. Bu herhangi bir şeyi bırakmak da olabilir ya da bir diyete girmek de olabilir. Yani sigarayı bırakmak için hedefler koyabilirsiniz. E, alkolle ilgili hedeflerinizi yazabilirsiniz. E, veya da daha düşük e, kolesterol içeren, daha düşük kalori içeren eğer ki diyet yapıyorsanız ve kilo vermeniz gerekiyorsa ya da kolesterolle ilişkili e, dikkat etmeniz gereken şeyler varsa daha düşük kolesterol içeren şeyleri yazarsınız. Diyet listenizi asarsınız. Ve e, ulaşmak istediğiniz e, kolesterol düzeyini ya da kilo düzeyini yazabilirsiniz. E, ne kadar vücutta su, ne kadar vücutta yağ bulunduğunu ve ulaşmanız gerekeni yazabilirsiniz. Eğer ki bir diyetisyene yazıyorsanız diyetisyen de bu konuda size yardımcı oluyor olacaktır. Vücudunuzdaki suyu, yağı e, ekstradan söylüyor olacaktır.
E, diyetisyeninizle de bu konuyu konuşabilirsiniz. Hedefinizle ilgili e, yüzde kaç yağ olmalı, e, ne kadarı doğru şeklinde daha doğru bilgi alabilirsiniz bu konuda. Aynı zamanda bu vizyon panolarını e, ekonomik anlamda hedeflerinize ulaşmak için de kullanabilirsiniz. Yani bir yere gitmek için tasarruf yapmak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. E, harcamalarınızı oraya yazıp asarak e, ekstradan bir harcama e, yapmamayı ya da yapacağınız zaman o tabloyu görerek ama e, bu hedefe ulaşmak için bunu yapmamalıyım şeklinde kendinize bir e, hedefi pekiştireç olarak kullanabilirsiniz. O hedefe ulaşmak için. Eğer ki bu şekilde kullanırsanız hedefi gördüğünüzde o yapmak istediğiniz harcamayı e, yapmamak için istek duyacaksınız. Yani yapmamaya çabalayan bir tarafınız da olacak ve o tarafta aktifleşecektir diye umut ediyorum. Bu panolar sadece e, post-itlerden, fotoğraflardan oluşmamalı. Aynı zamanda sizin için bir anlamı olan, size ilham verecek, sizin ruhunuzu harekete geçirecek e, bir şeylerin de bulunması gerekiyor. Yoksa sadece post-itlerin ve fotoğrafların olduğu bir görsel haline gelir ve e, evinizdeki herhangi bir tablodan pek de bir farkı kalmaz sizin için. Sizin yaptığınız bir tablo olur sadece. Bu yüzden de hadi gelin nasıl yapılması gerektiğine birlikte bakalım. Öncelikle bu panoyu ne için hazırlayacaksınız? Değerlerinizi keşfetmeniz gerekiyor. Hayatınıza anlam katan neler var? Bunlar da çok önemli bir panoyu hazırlarken ve e, hayatınızda tabii ki değiştirmek istediğiniz şey ne? Bir hedef koyuyoruz ve değişmesini istediğiniz bir şey olmalı. Öncelikle bununla başlayalım. O şeyi belirledikten sonra sizin neyi motive ettiğini bulmanız gerekiyor. Sizi motive eden şey hedefe de ulaştıracaktır. Ve sizi motive eden şeyi bulup bununla ilişkili önceliklerinizi inceleyin. Önceliklerinizi belirledikten sonra neyle başlayacağınızı adımlaştırabilirsiniz, parçalara bölebilirsiniz. Eğer ki parçalara bölerseniz daha hızlı bir şekilde küçük hedeflere ulaşarak bütün hedefe daha hızlı ulaşabilirsiniz. Aksi halde büyük hedefi sürekli gözünüzde büyütüp ulaşamama riskiniz de var. Bu yüzden hedefi öncelikle küçük adımlara bölmek gerekir. Bu adımların sayısını size bırakıyorum. Şimdi e, hedefimizi belirleyip bizi motive eden şeyi belirledikten sonra ve adımlarımızı parçalara böldükten sonra bu küçük hedefleri e, temsil eden fotoğraflar bulup onları panoya koyabiliriz. Ve isterseniz numaralarda yazabilirsiniz bir, iki, üç, dört diye. Ve ilk başta hangi hedefe ulaşacağınızı böylece bilebilirsiniz. Ardından oklar çekebilirsiniz. E, bu oklar farklı renklerde olabilir e, ya da farklı desenlerde olabilir. Bunları size bırakıyorum.
Ve sizi motive eden şeyin de e, oraya e, resminizi koy, resmini koymanızı isteyeceğim. Bu küçük hedefe sizi ulaştıracak ne olabilir? E, küçük, hatta kaç tane adımınız varsa o kadar e, motive eden küçük resimler koyabilirsiniz oralara. Bu sizin daha hızlı bir şekilde hedefe ulaşmanızı sağlayabilir. Fakat motivasyonu oluşturan resimlerin sizin için anlamlı olmasına çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü burası önemli. Yoksa e, sizi harekete geçirmezse sadece bir tablo oluşturmuş olursunuz. Ve e, bu bu küçük hedeflere sizi e, götürecek olan bazı stratejiler belirlemenizi istiyorum. Hedeflerimizi belirledik. E, motivasyon için e, neler var elimizde onları belirledik. Ve en son ne yapıyoruz dedik? Bizi oraya ulaştıracak olan stratejileri buluyoruz. Bu küçük küçük hedefleri oluştur, götürecek olan stratejileri bulabilirsiniz veya da büyük hedefi oluşturacak çok büyük bir stratejiniz varsa onu büyük harflerle yazabilirsiniz. Bunları post-itlere yazıp oralara koymanızı istiyorum ki böylece o hedeflere nasıl ulaşabileceğinizi e, siz de görmüş olursunuz. Aksi halde e, bu hedefler gözünüzü korkutup motive olmaya da bilirsiniz. Kendimiz kendimizin elinden, elimizden tutuyoruz da diyebiliriz böylece bu tablolar yardımıyla. Aynı zamanda e, günümüzde çok fazla şey var. Hmm, işte başaracağım, pes etmeyeceğim, e, yarın yeni bir gün, umut dolu başlayacağım gibi e, mottolar var. Bunlara motto deniyordu. Siz de kendi mottonuzu yazabilirsiniz veya da günün mottosu olarak e, birkaç tane motto seçip oraya yerleştirebilirsiniz. Böylece bunları okuyup zihninize de bu mesajı vermiş olursunuz ve harekete daha kolay geçersiniz. Şimdi vizyon panomuzu oluşturduk. Bir güzel de astık. E biz, bizi harekete de geçiriyor. Ama bir süre sonra durumlar değişebilir ve e, harekete geçemeyebiliriz. Ya da artık durumlar değiştiği için e, o strateji e, bu duruma uymuyordur ve böylece kala kalırız. Böyle bir durum için, e, böyle bir durumda kalmamak adına, affedersiniz dilim <laughs> dolandı. E, böyle bir durumda kalmamak adına şunu yapabilirsiniz. Ara ara o panoyu güncelleyebilirsiniz. Eğer ki ara ara o panoyu güncellerseniz e, Bununla ilgili farklı stratejiler düşünme fırsatı elde edersiniz. Belki bir strateji yerine iki strateji bulursunuz. Belki bir motivasyon yerine o olayın içine girdiğinizde farklı motivasyon kaynaklarını keşfedersiniz ve oraya eklersiniz. Ve hedefe ulaşmak hem daha kolay olur hem de e, zamanın sizi bir şekilde mağlup etmesine izin vermemiş olursunuz. Unutmayın ki bu tablolar sizi e, enerji yardımıyla hedefe ulaştıracak şeyler değillerdir. Sizin harekete geçmenizi sağlayan, sizi o hedefe ulaştırmak için arkadan ittiren panolardır diyebiliriz. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tabii ki abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bu tarz videolar için. Hepinize hoşça kalın.